Ankaragücü Başakşehir maçına geçeceğiz. Ankaragücü kendi evinde Başakşehir'e 2-1 mağlup oldu. Ne geçtiği bir maçtı. Maçın değerlendirmesiyle ilgili Deniz Hocam.
Yani şöyle şimdi Başakşehir uzun zaman sonra ilk defa geriye düştüğü maçı geri çevirdi. Biraz kurgulanmış, biraz planlanmış bir oyun olduğu için aslında bu senaryo çok fazla karşılaşmayan bir takım. Ya Başakşehir üzerinde şunu söyleyeceğim. Ben önceki haftalarda, geçen hafta da yine konuştuğumuzda yine bu ekiple bu Türkiye'de çok fazla yapılmayan packing dediğimiz mesafe kat ettiren pası ve bunların toplamı işte diagonal pas, rakip defans hattına çalım atacak, tehdit yaratabilecek birebirler, rakip eksiltme, bunların hepsinin totalinde de packing rate. Yani bunların hepsi Başakşehir'de var mı? Var. Tamamen var. Bir de Başakşehir'de şöyle de bir artısı var. Oyun planlarının, oyuncu gücünün de artısı olarak bitirici noktada çok iyiler. Yani bu sadece Demba Ba Crivelli'den de onların özelinde de değil. Aleksic'i ekliyorum buna. Visca'yı zaten ekliyorum. Visca bambaşka bir paragraf konusu. Parantez bile değil, paragraf açılır Visca'ya. Bunların da olması takımı olumlu anlamda çok etkiliyor. Yani çok fazla pozisyona girebilirsin. Oyun planın çok iyi gidebilir. Her şeyde çok iyi olursun ama son vuruşta olması gereken yerde o son vuruşta yapılması gereken şeyi yapamazsın ve aslında bütün plan olsa bile rafa kalkmış olur. Başakşehir'de böyle olmuyor. Başakşehir'in böyle bir artısı var. Bu artı zaten onları 28. haftaya kadar nitekim yıl sonuna kadar, sezon sonuna kadar da bu götürecektir. Hiç bekletmeden yani Okan Buruk'un o Avrupa'yı hani herkes şey söylüyor, Okan Buruk Avrupa'da rahat takım çalıştırabilir. Belki ezbere söyleniyor ama bence de öyle. O ezberden kaynaklanmadan şunu söyleyeyim, öyle bırakayım. Avrupa futbolunun o hızlı oyununa Başakşehir özelinde bir şekilde yani bu kulüp, bu oyuncu grubuyla o hızlı oyuna bir şekilde adapte etmeye çalışıyor Okan Buruk. Yani ve bir de şu artısı var. Hani bu otobüslerde şey vardır ya, acil durumlarda camı kırma şeyi. Tam olarak öyle. Yani bir B planı var adamın. O B planı hiç işlemezse takım, eğer takım bir Aksarsa A planının ilk oyun planında hemen onu devreye sokuyor. Ve buna tabii o anda karar vermiyor. Çünkü önceki hocalarda işte yeni jenerasyon hocaların eski hocalardan farkı, oradaki nüansı belirleyen şey bunların antrenmanda hafta içinde de antrenman sahasında gösterilmesi ve aksettirilmesi. Önceki jenerasyonlarda olay bambaşkaydı. Yani işte stoper atıyorsun öne uzun boylu diye ve bambaşka bir şey yapıyorsun ve işte oyuna etki etti ve maç kazanıldı. Aslında bunun bir devamlılığı yok. Bu bir doğaçlama. Ama Okan Buruk ve yeni jenerasyon, Okan Buruk özelinde konuşayım. Bunun bir B planı var. Hemen o acil durumlarda onu vuruyor ve camı kırıyor ve anında skoru alıyor. Yani ne yapıyor mesela? Kreveli bir kanat forvet gibi stoper bek arasında yerleştiriyor. Orada yaşa diyor adeta ama iş dönmediğinde bir sol kanada oyuncu atıyor. Hemen 4-4-2 flat dediğimiz biz bildiğimiz 4-4-2'ye dönüyor. İki merkez orta sahalı ve sonucunda alıyor. 4-3-3, 4-4-2 arasında gidip gelen ve 28. hafta kadar da olumlu bir şekilde giden ve oyun planı çok iyi kullanan bir Başakşehir ve Okan Buruk izliyoruz. Oyuncu performansları da top seviyeye çıkıyor zaten. Visca da dediğim gibi çok başka bir oyuncu. Yani bambaşka seviyeye geldi. Onu ayrı bir program bile çekilir aslında geldiği seviyeye en baştan alıp.
Denizhan, maç oynanırken sen de konuşmuştuk hatırlarsan, ben Okan Buruk'un 28. haftaya kadar ilk defa tereddütlü olduğunu görmüştüm sana, hatırlarsan.
Hı. Evet.
Sanki Okan Buruk ilk yarı bitsin bir an önce B planını devreye sokayım tarzı değiş, böyle bir tereddüt vardı hatırlarsan.
Evet, bekledi. Evet, bekledi. Yani niye bekledi bilmiyorum. Bazen bunu erken yaptığı maçlar oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Olympiakos maçıydı, ön eleme maçı. Orada yine çok erken formasyon ve oyuncu görevlendirmelerini değişiklik yapmıştı. Bu maçta mesela çok bekledi. Aldı. Sonucu da aldı. Belki beklemesi lazım diye düşündü o anda. Bilmiyorum yani İrfan Hoca ile yardımcısıyla konuştu. B planı hemen devreye sokmadı. Ama sonuç itibariyle sonucu hemen kısa periyotta aldı ve 3 puanı hanesine yazdırdı yani.
Burak Hocam sana geçelim. Maç değerlendirmelerini alalım.
Tabii. Maç içerisinde konuşmuştuk. Ben de katılıyorum. Okan Hoca biraz hamlelerde bekledi açıkçası. Biraz tedirginlik tabii. Son haftalarında gelmesiyle beraber, son 6 haftaya girmesiyle beraber tabii Başakşehir'de de geçtiğimiz dönemlerde son haftalarda kaybedilen şampiyonlukları da göze alırsak açıkçası biraz panik havası vardı ama bu maçla alakalı açıkçası şöyle düşünüyorum. Ankaragücü'nün sayılmayan golüne kadar olan bir devre. Daha sonrasında 1-0'lık skordan sonra, sayılmayan golle beraber 1-0'lık skordan sonra farklı bir devre.
Ankaragücü 1-0'lık bölümde ve 2 sayılmayan gole kadar olan bölümde Crivelli'nin çizgiden çıkan topu dışında neredeyse Başakşehir'i hiç ceza sahası içerisine sokmadı. 2-0'lık golü yakalamasına rağmen ancak golün sayılmamasıyla beraber Ankaragücü'nün kompakt, yani maç başından beri uyguladığı kompakt ve sert savunma, topun arkasında kalmayı biraz açıkçası fiziksel ve mental olarak düşürdüğünü düştü. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Devam eden bölümde Başakşehir'in İrfan, Vişça, Aleksic gibi bireysel oyuncuların oyuna yavaş yavaş ağırlığını koyması sonrası ikinci ve üçüncü bölgelerde proaktif bir rol, topun olduğu bölgelerde sayısal üstünlüğün kurulması olsun, set hücumlarında kenar oyuncularının bindirmeleri olsun, merkezden gelen destekler olsun, sürekli top Başakşehir'de kalmasını sağladı oyuncular bu bölümde. Tabii dediğim oyuncular keza İrfan, Mahmut bazı rollerde sol kenarlara kaydığını gördük. Oyun içerisinde takımı formasyon değiştirdiğini gördük Okan Hoca'nın talimatlarıyla beraber. Yani topun olduğu bölgelerde demek istediğim açıkçası Başakşehir'in uzun süredir Abdullah Avcı döneminde de hep anlayışına hakim olduğumuz topun olduğu bölgelerde sayısal üstünlük kurma ve bindiren oyuncuların sayısal üstünlükte 1 ve 2 kişi fazla olmalarını hep gördük. Abdullah Avcı döneminde de bunu yaşadık. Okan Hoca'yla da beraber ikinci ve üçüncü bölgelerde skordan sonra 1-0'lık skordan sonra ağırlığını koydu. Keza Ankaragücü'ne baktığımızda verilmeyen gol sonrası reaksiyonda ve fiziksel yapıda bir düşüş yaşandı. Ama Covid sonrası toparlanma olarak da değerlendirebiliriz ama Ankaragücü'nün sezon başından beri de olan bazı problemlerinden kaynaklı olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Topun rakipte olduğu bölümlerde hem savunma yönünde oyunun hem orta saha bölgesinde paylaşma ve yerleşme sorunlarını hep yaşıyor Ankaragücü. Takım halinde topun arkasına geçmek konusunda maç içerisinde de yaşadı. Geçtiğimiz haftalarda da bunu gördük. Buna keza ilk golde özellikle ceza sahasında Robinho'nun sürüklediği top sonrası içeride Aleksic'ti sanırım golü atan. Notlarıma da bir bakayım. Evet, Aleksic'in attığı golde Robinho'nun vuruşundan önce bek oyuncusu kapatmışken Robinho'nun önünü Fatih de oraya bir kayma yaptı. Diğer stoper de Fatih'in boşalttığı alanı kapatmaya çalışırken Aleksic orada boşa çıktı ve kale önünde bir sayısal üstünlük sağlandı ve sonrasında kaleciden dönen topta Freddy aslında iyi bir maç çıkartıyordu ancak o bölüme kadar elinden kaçırdığı toptan sonra tabii gol geldi. Açıkçası 1-1 yakalandı. Daha sonrasında ikinci gol için Başakşehir biraz daha iştahlandı ve yüklenmeye başladı. İkinci golde de bir elle tartışma, elle kontrol etme ve avantaj sağlama durumu var. Tartışılan pozisyonlarda Tartışacağımız pozisyonlarda bunu dile getireceğiz zaten. Visca'nın bulduğu golde Visca gibi, İrfan gibi oyunculara yeterli boş alanı bıraktığınızda topu çok proaktif kullanabiliyorlar. Demarke pozisyonda da bırakıyorsan artık vuruş şansı veriyorsun ve sonrasında aslında bunun olması İrfan gibi, Visca gibi oyunculara bu alanların verilmesi aslında maç genelinde de sürekli göründüğü için açıkçası ikinci golün gelmesi pek kaza sayılmaz. Kalan haftalarda göze aldığımızda Ankaragücü'nün artık tehlike çanlarını daha böyle sesli duymaya başladığını, düşme hattına daha da zaten son sıraya gerilediler. Düşme hattından kurtulma şansını biraz daha zorlaştırdığını düşünüyorum.
Pozisyonlara geçelim isterseniz hemen. Başakşehir'in 34. saniyede hemen maçın başında yakaladığı bir pozisyon var. Hakem offside olarak değerlendirdi. Şu an ekranlara getiriyoruz.
Evet. Offside zaten bu ya. Yani buna şimdi VAR'a falan da gitmeye gerek.
Yani
Aynen.
Burak Hocam,
Evet, offside hocam. Net bir şekilde offside.
Ankaragücü'nün penaltı beklediği bir pozisyon var. 9. dakikada.
Bu
Bu penaltı pozisyonu.
penaltı pozisyonu bu. Yani burada zaten bunun öncesinde bir öncesini almak lazım. Yani bir işte 9-15, yani bir 9. saniye 9. dakika itibariyle almak lazım. Bir kanat organizasyonuydu. Seken bir top yine havuza seken bir toptu. Burada Başakşehir orta sahasını aslında biraz yardıma geç gittiğini, hatta gitmediğini görüyoruz. Bir de yanlış pozisyon kayması, pozisyon hatası. Akabinde de yine havuza düşen topu 1-2 driplingle yani bir dripling yaptı. Onun öncesinde zaten yatan bir oyuncu vardı. Epureanu galiba ya da Mahmut olabilir.
Yani
Oradan devamında zaten tekrar ikinci dripling, ikinci kez topu dürtünce Ankaragücü oyuncu Skrtel zamanlama hatası yaptı. Zamanlama hatası da penaltıya mal oldu. Zaten tek hamleli bir stoper dediğimiz hep şey var ya, klişe. Öyle bir stoper. O hamlede zamanlama timingi tutturamayınca net penaltı zaten. Yani penaltı VAR'a da gidilmedi galiba diye hatırlıyorum. Net penaltı pozisyonu zaten.
Burak Hocam.
ben de Deniz Hoca'ya katılıyorum. Açıkçası sayısal üstünlüğün 4'e 4 olduğu bir pozisyonda havuza düşen top sonrası Ankaragüçlü oyuncu Rodriguez'le beraber biraz daha çabuk davrandı. Skrtel ve Epureanu'nun tek hamleli stoper olduğunu hep konuşuyoruz zaten yayınlarda da spor medyasında da bu konuşuluyor. Burada Epureanu'nun yere düştüğü pozisyon var. Özellikle dikkat edersek <clears throat> Clichy pozisyonu durarak izliyor.
Evet.
Bu pozisyonda da Skrtel'in yaptığı bir timing, zamanlama ve hamle hatasından dolayı net bir penaltı olduğunu ben de düşünüyorum.
Ankaragücü'nün bir iptal olan golü var. Serbest vuruştan gelen. İsterseniz onu görüntüyü getirelim ekrana. Burada bir serbest vuruş kazanma durumu.
Evet.
Aslında offside'ın görüntüsü şu an ekranda. Zaten net bir şekilde offside olduğu görülüyor. Deniz Hocam, neler söylemek istersin bu pozisyona ilgili?
Evet.
Offside ya yani tam zaten altta sağ alt köşede de tam oyuncunun top ayaktan çıkarken anlık görüntüsü var. Burada tabii şu da biraz yani Ankaragücü tarafında itirazın güçlenmesinin sebebi dokunmadım itirazı ama dokunup dokunmamaktan ziyade hareketlenip hareketlenmemesi bir de var. Oyuncu orada hareketleniyor, hatta topa da dokunuyor. Çünkü topun yönü değişiyor. Yani burada o net offside yani benim de gördüğüm.
Burak Hocam,
Evet, net offside olduğunu düşünüyorum ben de hocam. Yani sağ altta da göreceğimiz şekilde topun ayaktan çıktığı kısım var ama oyuncunun müdahale yaptım yapmadım önemli değil. Önemli olan avantaj sağlaması, topun yönünün değişmesi. Bu pozisyonda da topun yönünün değiştiğini hesaba katarsak net bir offside olduğu kanaatindeyim.
diğer pozisyona geçelim. 29. dakikada direkten dönen bir top. Burada faul kararı var.
Evet, burada Rodriguez'in ittirdiği yönünde Ankaragücü aleyhine vermişti hakem kararını. Bunun tabii başka bir de görüntüsü vardı. Şöyle yani ilk de yani burada olduğu yerde topa çıkıp kafa vurmuyor Rodriguez. Gelip arkadan boş koşu yapıp da yükselip kafayı vuruyor ama avantajlı bir oyuncu var onun önünde. Şikirtel daha avantajlı, topa daha hakim. Hatta topu da vurmak için hakim, o avantajını Rodriguez ittirerek kendine avantaj sağlıyor. Yani hem geriden geliyor hem avantajlı oyuncudan nizami olmayan şekilde presleyip ittirip kafa topunu alıyor. Burada iyi yakaladı hakem aslında Ankaragücü aleyhine olmasını. Doğru bir karar benim kanaatimce.
Burak Hocam,
Evet, topun geldiği esnada Epureanu ile ve Epureanu Şikertel ikilisi arkada bir Ankaragücü oyuncusu oyunu olmasına rağmen Rodriguez'in de kafaya sıçramasıyla Şikertel'e arkadan bir teması oldu ve Şikertel'in zaten vuruş esnasındaki vücut açısından da başını geriye doğru atmasını da hesaba kattığımızda net bir müdahalesi var ve pozisyonun doğru karar, hakemin de çok iyi yakaladığı bir karar olarak düşünebiliriz, görebiliriz. Doğru karar.
son pozisyona geçelim isterseniz. Bir elle oynama itirazları sonucu var burada.
Yani bunu ben şahsen tam kanaat getiremedim çünkü <laughs> şimdi açıkçası pozisyonu da tam hatırlayamadım. Akan pozisyonu.
Burak hocam pozisyon 71.
Yani
Dakikada.
nasıl?
Burak hocama soruyorum. Pozisyon hatırladınız mı? 73. dakikada.
Evet, gol, ikinci gol pozisyonu.
Evet.
Hı hı.
Evet, Başakşehir'in yakaladığı bir atak sonrasında Fatih'in müdahalesi, müdahalede geç kalması, Alex için önünde topla buluşması da, yani seken topta kalçadan geliyor. Hatta Rıdvan'ın pozisyonunu değerlendirirken şu açıdan, hakemlerin şu açıdan baktığında bahsetmiştim kuralın ne olduğundan. Savunma oyuncusu kendine bir avantaj sağlamıyorsa okey, pozisyonun devam ettirilmesi yönünde. Burada Aleksic'i hücum oyuncusu olarak değerlendirdiğimizde kalçadan temas ediyor ama görüntü açısı olarak açıkçası ben kalçadan geldiğini düşünüyorum ama görüştüğüm hakem arkadaşlarım topa elle müdahale var. Savunma oyuncusu kısmından baktığımız bölümde düşünürsek oynatılması gerektiği yönünde ama Aleksic'i hücum oyuncusu olarak değerlendirdiğimizde bu pozisyonun vücuttan sekse de gole avantaj sağladığı için el olduğunu düşündükleri yönünde fikirler beyan ettiler ama ben pozisyonun ele çarpmadığını, aksine Alex için elini çekmek için bir fırsat yakaladığında bu fırsatı kullandığını, yani elini geriye doğru attığını düşünüyorum açıkçası.
Ben de kalçadan.
Tartışılması evet doğru bir pozisyon ama bana sorarsanız benim kanaatimce pozisyonun devam ettirilmesi doğru ve gol nizami olarak düşünüyorum. Ele çarpma olarak değerlendirmiyorum.
Deniz hocam pozisyon.
Çünkü oyuncu burada avantaj sağlamak yerine elini öne doğru hamle yapmak yerine geriye koruyucu pozisyona getirmeye çalışıyor. Bu pozisyonda da yakın bir temas olduğu için açıkçası el de arkada bunun bir çarpma ve devam kararının doğru olduğunu düşünüyorum.